Merhaba arkadaşlar, çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizinle birlikte Barcelona'da Blackpink konseri izlemeye gidiyoruz. Çok keyifli bir video sizleri bekliyor. Öyleyse gelin videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, tek başımıza çıkmış olduğumuz Blackpink turumuzun ilk ayağındayız. Şu anda ilk adımındayız. Orası da neresi? Odamız. Hemen mini bir oda turu yapalım mı? Odaya girdik gördüğünüz gibi. Şöyle bir manzaramız var. Barcelona, hola Barcelona. Komşularla çok yakınız. Merhaba, merhaba. Biraz da beni görün. Ben daha şimdiden Blackpink. Kuşlar falan çok iyi ya. <laughs> Havlular bir garip gözüküyor. Bu havlular temiz mi kirli mi o kafamı karıştırdı açıkçası. Yani kötü oteller videosu o kadar çok çektim ki böyle kafam karışıyor birazcık benim. Burada ben varım. Hey hey hey. Tam bir turist. İnşallah bir şeylerimi çalmazlar. Çok turist turist geziyorum. Şöyle bir info aldım böyle. Buradaki hırsız sayısı çok fazlaymış. Nedense böyle açık bir avmışım gibi hissettim. Of çok sıcak. Ben nereye gidiyorum? Beni sağ tarafa sokuyor. Beni buraya sokuyor. İnşallah beni ara sokaklara sokup gasp mağduru etmezsiniz. Barcelona'ya hayatımda ilk kez gelmiştim ve toplamda 24 saatim vardı. O yüzden de hızlıca dışarıya çıkıp etrafı keşfetmek istedim. Ne oluyor burada ya? Bensiz parti mi var? Ne yapıyorsunuz siz? İçeride ayı falan da var arkadaşlar. Aa, buraya girip bakacağım. Bu ne ya böyle? <laughs> Alaka seviyesi. Ne satıyorlar? Doğal taşlar. Kaç? 10 euro. Yuh. Aa, Camden. Daha geçen gün oradaydım. Burası değişik bir yermiş. Buraya girelim gelin. Hiçbir şeyden almam ama. Aa, vallahi daha geçen hafta oradaydım ya. <laughs> Onlar boktan. Bu ne ya? Bu şeytan lavaboyu kim yaptı ya? Yani final boss. Çok kötü. Benim de gelmek istediğim yerlerden birisiydi burası arkadaşlar ve sanırım şöyle bir sıra var önünde. Şaka gibi. Bakın sıra başladı. Devam ediyor. Devam ediyor. Bu kadar çoluk çocuk, bu kadar insan ne bekliyor diyorsunuz değil mi? Bu kadar insan Pop Mart'ın önünde bekliyor. Açık söylemek gerekirse ben de gelecektim. Hatta buraya kadar gelmişken kesin Pop Mart'a uğrarım diyordum. Ama çok kalabalık. Yani hayatta beklemem arkadaşlar bu sırayı. Aldığım için kafam rahat diyelim. Ne yapalım? Var zaten her rengi. Heh. Benim gelmek istediğim yer burasıydı. Arkadaşlar bu Lisa'nın klibinde taktığı gözlük. New Woman'daki kapak fotoğrafındaki gözlük bu. Bayıldım buna. Ne diyorsunuz? Nereye çıktım? Galiba aşırı tarihi bir yapının şu anda önündeyim. Ya mükemmel gözüküyor. Ben şu an neredeyim? Gelin gelin. Dibime girin. Evet, bir de böyle göstermek istedim. Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Matcha içmeye. Meryem Can'la solo seyahat keyfi diyoruz. Arkadaşlar bu lokma çok büyük sizin için. Lütfen büyük laf edin ama büyük lokma yemeyin.
Kırmızı da geçiyor bunlar arkadaşlar ya. Ben de yani sanki Türkiye'den gelmiyormuş gibi bekliyorum ama ben kurallara saygılı birisiyim. Bak yeşil yandı, geçerim ben. Asyalı gibi. Yay. Ama nerede deneyeceğiz arkadaşlar? Hiç yer yok deneyecek ya. Neler var? Aslında yiyecek bir şeyler de var. Belki yiyecek bir şeyler de alabilirim arkadaşlar. Ama ben TikTok'ta böyle üzerine kocaman bir krema koyulan bir şey görmüştüm. O yok mu acaba? Ben bu TikTok'takini göstereceğim. Diyorum ki ben bunu istiyorum. Önce bir de matchalı mochi alalım arkadaşlar. Denemek için. Burada da gördüğünüz gibi matchalar gözünüzün önünde hazırlanıyor. Aynı Japonya'daki gibi. Matchalarım geldi. Şöyle bunun içerisinde dondurma var aslında. Asıl TikTok'ta gördüğüm buydu. Ama maalesef elime ulaştığında TikTok'taki kadar güzel gözükmüyor. Ama bir şey diyeyim mi? Çok iyi. Oha. Bu harika. Çok güzel. Bayıldım. Bu arada beni biliyorsunuz, ben bir alışveriş üstadıyım. Nerede ilginç kıyafetler var onu bulabilirim. Şimdi yine otele benden önce kargolarım geldi ve acayip şeyler var bunların içerisinde. Sizlerle birlikte açmak istedim. İlk bu büyükle mi başlayalım? Bence küçükten büyüğe gidelim. Çünkü her parçada o kadar şaşıracaksınız ki. Dın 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 üstünüze üstünüze gelecek. Açıyorum, hazır mısınız? Üstünde sadece kedi desenleri olan bir etek bu. Şimdi diğerini açıyorum. Hazır mısınız? <laughs> Her şeye hazır mısınız? Hazırız, evet. Hazırız girl. Aç artık. Aa, bu da ne? Kedi desenleri olan bir adet tişört. Bitmedi. Bombalar bombası. Diyeceksiniz ki zaten bunu senden başkası takmazdı. Ve bu beni gururlandırıyor. Bunu bana her söylediğinizde o kadar gururlanıyorum ki. <laughs> Aynı desenden çanta. Üstünde kediler var. <laughs> Çok tatlı. Kedi kedi kedi. Bitmedi, bitti zannediyorsanız. Burada büyük bir paket var. Kış boyunca bu montu giyeceğim. Baskısı çok komik. Kedilerin bazıları şaşı. İnşallah etek olur. <laughs> Delisin kızım sen. Bomba bir alışveriş mi? Değil mi? Lütfen yorumlara yazın. Bir önceki videomuz gerçek olamayacak kadar güzel kıyafetlerdi. Bu da yani onun ikincisi gibi oldu. Tamamen tesadüf. Çılgın kedili kıyafetlerimi denedikten sonra artık karnımı doyurmam gerekiyordu. Otelime 10 dakika mesafede çok tatlı bir Corgi kafe vardı. Hem konser öncesi birazcık enerji toplamak hem de sizlere o tatlı Corgileri göstermek istedim. Şimdi kafeye girdim arkadaşlar. Çok tatlı bu arada, etraftaki detaylara bayıldım. Ama sadece bir tanecik köpek var burada. Bir tanecik Corgi var. Ay çok tatlı, yerim seni.
Şimdi bir menüye bakalım önce, sonra köpeği sevmeye gideriz. Biraz pahalı bence buraya göre. Mesela 12 euro bir tane avokado tost. Ben büyük ihtimalle onu söylerim. I'm ready to order. Aa, okay. Siparişi buradan veriyormuşuz. Okay. İtiraf böyle arkadaşlar. Ne kadar tatlı ya, maşallah maşallah maşallah. Çok güzel, çok güzel. Evet arkadaşlar, yine bir Avrupalı cahilliğiyle baş başayız. Ice Americano istedim ve Ice Americano'nun geliş şekline bakar mısınız? Böyle getiriyorlar Ice Americano'yu. Bu bir şaka mı ya? Yani yemek güzel gözüküyor ama arkadaşlar hiçbir zaman yani yemeğin güzel gözükmesi sadece bir tanecik Corgi köpeğinin olmasını mantıklı kılmayacak ya. Corgi kafe ya burası. Nasıl olabilir? Deneyelim bakalım. Hiç malzemeden kaçınmamış. Bayağı lezzetli gözüküyor. Şöyle. Çok güzel zeytinyağı falan koymuşlar. Beğendim. Çok pahalıydı ama. Zaten güzel olsun. Artık konsere hazırlanıyoruz. Şimdi ilk etap olarak birlikte lens rengi seçeceğiz arkadaşlar. Bu arada bunların hepsini zaten Kore'den almıştım. Blackpink'in de reklamlarında oynadığı lensler. Bu arada lens kutuma bakar mısınız? Bak şimdi. Bu çok güzel. Olay yani. Kedi poposu ve kedicik. Bunu bir deneyeyim, göstereyim size. Ya fena da değil bu arada. Aynı Lisa'nın sürekli taktığı lens olabilir. Çünkü reklamında oynadı dediğim gibi. Şimdi makyajımızı yapacağız. Çık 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 çık. Ama bak Jennie'nin ben brasını denedim ya videoda. İtalya'da o brayı giymiş kız. Demiştim ki tam Blackpink konserinde giymelik. Ama onu getirmedim. Bakalım inşallah beğenirsiniz giydiğim şeyleri ya. Kendim yaptım kıyafetlerimi. O yüzden heyecanlıyım. İki opsiyon var. Göstereceğim, birlikte karar vereceğiz. Şöyle devasa renkli bir paletim var. Büyük ihtimalle pembe tonları kullanacağım. Şöyle şu var, şu var. Aslında şey de yapmak isterdim. Hani şu gözlerimin şu kısmını masmavi, bebek mavisi gibi bir şey de yapmayı düşündüm ama bence pembeli yine kahverengili bir şey yapmak benim için iyi olacak. Benim yaşım birazcık daha büyüdüğü için mi ben bu farkındalığa vardım? Yoksa insanların mı sosyal medyadaki çok kalitesi düştü bilmiyorum ama hani böyle artık çok ünlü sosyal medya yapan insanlara bakıyorum ya da etkinliklerde bu işi yapan insanlarla karşılaşıyorum haliyle. Kendim de işte çok fazla TikTok kullanıyorum vesaire. İnsanların tutumları bana böyle çok garip gelmeye başladı. İnsanların sürekli ilk buluşmada hesabı kim öder sorusunu tartışıyor olması bana hala çok garip geliyor. Yani kim öderse kim öder, sizin ikinizin arasındaki bir anlaşma bu. Bu niye böyle arkadaşlar bir problem haline, bir konu haline geliyor? Ben onu asla anlayamıyorum ve hani böyle gördükçe gördükçe artık aşırı irite olmaya başladım. Date'ten konuşulabilir, yanlış anlamayın. İnsanlar tabii ki deneyimlerini aktarabilir ama sürekli date'i bile böyle Para mevzusuna bağlamak o kadar bana iğrenç gelmeye başladı ki ve insanların arkadaşlar gerçekten ya tek konusu para. Sürekli olarak para konuşuyorlar. Şu hayatta en sevmediğim şey parası olmayan insan paradan konuşur bu arada. Hani şunu yapmak istiyorum, şunu yapacağım, çok çalışacağım, şunu yapacağım gibi şeyler konuşabilirsin. Ben de küçükken, gençken bunları konuşuyordum. Ama o paraya sahip olduktan sonra da hala para konuşuyorsan ya da o para sende olmasına rağmen o parayı harcamama <laughs> konusunda dirayet gösteriyorsan ya bana biraz eziklik gibi gelmeye başladı ve kalitenin çok düştüğünü düşünüyorum. Ya da insanların çok yalan söylediğini fark ediyorum. Yani sırf kendini öyle gibi göstermek için çok fazla yalan söylüyorlar. Bilmiyorum ya, çok kadın influencerlardan aşırı soğudum. Bu arada şunu söylemiyorum. Evet, birisiyle tanıştıktan sonra dersin ki ya evet tabii ki %100 her zaman kötü özelliklerinin ibaret değil. İnsanlar gri de olabiliyor. Aa, iyi birisiymiş diyebilirsin ama sonuçta o şekilde var olmayı seçiyor ve sen de onunla görülmeye okey oluyorsan bu bana biraz kalitesizlikmiş gibi geliyor. Semiramis Pekkan'ı çok seviyorum ben ya. O çok tatlı bir kadın. Nasılım? Çocuğun fotoğrafı Blackpink konserindeyse bizden birileri götürmüş onu. Yani kötü olmuş moruk. Şöyle yapacaktım. Fırladı. Okey. Bence göz makyajımız tamamdır. Bakın size şimdi öneri. Bu kalem, bu eyeliner. Türkiye'de gayet satışı olan bir eyeliner. Rengini görüyorsunuz. Kahverengi. Çok güzel. Çil yapılıyor bununla. Bende çok acayip bir ürün var. Size bunu göstermek istiyorum. Bakın. Bu bir stick. Bu şekilde gözüküyor. Parmağınızı arkadaşlar alıyorsunuz. İstediğiniz yere sürün. Ben daha şuralarıma sürüyorum. Cildinize bu şekilde ıslak gibi yapıyor. Bu cam cilt efekti oluyor ya fotoğraflarda. Ya o kesinlikle doğal değil. Bu tarz şeylerle yapıyorlar zaten. Ancak cam cilt ya olsa olsa böyle olur. Bakın çok güzel ve simsim değil yani. Gerçek bir ıslaklık veriyor. Nereden aldın diye sorarsanız Kore'den. <laughs> Ne anladım Gülistan diyebilirsiniz. Ya biz nereden bulacağız bunu? Haklısınız ama ne yapayım? Ve arkadaşlar makyajım hazır. Bir yanda burada benimle hazırlandığım videosu çekiyorum. Şimdi bir yandan da sizinle hazırlanacağım, tamam mı? Hak geçmesin. Bu eteği giydim. Bunu ben yapmıştım arkadaşlar. Üstüne de böyle siyah bir bluz giydim. Ama şöyle bir dilemma yaşıyorum. Yine kendi yapmış olduğum ve bu eteğin takımı olan bu botlarımı giysem yoksa birazcık daha rahat, birazcık daha ben takılmaya geldim vibe'ı veren bu botlarımı giysem. Yani burada birazcık kafam karışmadı değil. Şimdi kafamdaki ikinci outfit'i size göstereceğim. Bekleyin, giyinip geliyorum.
Arkadaşlar bu da planlamış olduğum diğer kıyafet. Şöyle gözüküyorum. Yataktan görüyor musunuz? Pantolonumun kenarları da bu arada böyle, hani dümdüz değil. Şu simli <laughs> parlak parlak botlarımı giydim. Kararsızım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazırım. Bu eteği giyme kararı aldım. Boşu boşuna sizi beklettim ve saçlarımı da doğru diyorum. Saçlarımı da böyle yaptım. Bence güzel oldu. Bir dakika. Şöyle. Artık çıkmaya hazırım. Hello. I'm fine. How are you? Yes. Thank you. 2022'nin sonlarında biliyorsunuz Amsterdam'daki Blackpink konserine gitmiştim. O zaman VIP biletim vardı ve VIP biletim olmasına rağmen çok zor giriş yapmıştık.
Nereye gidiliyor hiçbir fikrim yok.
VIP bileti olmayanlarsa gerçekten çok uzun bir kuyrukta beklemişlerdi. Bu defa VIP bilet almadığım için açıkçası birazcık korkmuştum. Nasıl olacak, girişte sorun yaşayacak mıyım diye. Ama konserin başlamasına çok kısa bir süre kala konser alanına gitmiş olmama rağmen ben hiç sıra beklemedim ve direkt olarak konser alanına giriş yaptım.
Thank you. What? Çok güzel. Yerim yanlış mı girdim? Oha! Oha! Çok büyük. Wow! Şaka gibi. Acayip kalabalık.
Bu arada Amsterdam'da konser alanına girdikten sonra çok uzun süre ekranda klipleri döndürmüşlerdi ve içeride kapalı alanda da çok beklemiştik.
Daha başlamadı, durun. Yoruldum ve hareket edecek yer yok. Burası çok sıkışık.
Bu sefer bilmiyorum ben tam vaktinde gittiğim için mi böyle oldu ama içeriye girer girmez neredeyse 10 dakika içerisinde konser başladı. Aa, geliyorlar. Mekan geniş ve açık hava olduğu için de hiç sıkışıklık yaşanmadı. Ortam çok ferahtı. Havai fişekler ve ışık şovlarıyla inanılmaz bir atmosfer vardı.
Kızlar önce birkaç şarkıyı birlikte söylediler. Birkaç ikonik şarkıyı birlikte söylediler ve daha sonra solo performanslar başladı. İlk olarak Jisoo karşımıza çıktı ve Jisoo'nun solo sahnesi arkadaşlar çok tatlıydı. Zaten bana böyle bir angel vibe'ı veriyor ve orada da böyle sahneye çıkar çıkmaz böyle sahneden bize soğuk bir hava üflediler. Arka planda da pastel tonlar vardı ekranda ve gerçekten çok güzeldi solo sahnesi. Jisoo'dan sonra Lisa sahneye çıktı ve ben şunu fark ettim arkadaşlar. İspanyollar kesinlikle Lisa'yı bir tık daha fazla seviyorlar. İspanyol şarkıcı Rosalia ile solo bir şarkısı çıktığı için olabilir ama ona ekstra çığlık attılar ve Lisa'nın performansı harikaydı. Çok iyi gözüküyordu. Coachella'da sergilemiş olduğu şovu sergiledi. Coachella'ya gitmemem de yani oradan bir okey oldu.
I love your outfit. It looks amazing.
Thank you so much. Thank you.
Did you make it yourself?
Yes, I made it.
Shut the fuck up. I didn't see your book.
I made it. <laughs>
You made it. No, fucking, that's even amazing because I made my own outfit. So for me, that's amazing.
Thank you. By the way, I love your outfit. You're on fire.
Yes. <laughs>
<laughs>
Özellikle sosyal medyada Jennie hakkında çok fazla negatif yorum yapılıyor ama solo sahnesi harikaydı. Enerjiyi bir anda yükseltti. Özellikle Like Jennie'de herkes zaten çıldırdı. İlk olarak Dua Lipa ile olan düetini söyledi. Daha sonra Like Jennie, daha sonra da Way Up söyledi. Ve o son iki şarkı zaten acayip hype bir şarkı olduğu için herkes dans etmeye başladı. Ve ben Jennie'nin sahnesinde gerçekten büyülendim. Benim favorilerimden birisi oldu.
Jennie'nin sahnesi çok iyiydi. Rosie geliyor şu an. Jennie'nin sahnesine bayıldım.
Aa, o yörenin ünlü yemeğini yiyor. Türkiye'ye gelse kebap yiyecek demek ki arkadaşlar. Bu arada Rose bence solo performanslarda bir numaraydı. Benim bir numaramda Rose var. Rose'ye karşı böyle bakış açım tamamıyla değişti bu konserden sonra. Apatı performansı zaten harikaydı. Bu senenin biliyorsunuz ki hit şarkısı ve herkes deli gibi dans etti. 50 yaşında kadınlar vardı. Deli gibi dans ediyordu bu şarkıyla ve büyük ihtimalle bilerek sona bırakmışlar bu şarkıyı. Bir anda havai fişekler, konfetiler patladı ve gerçekten orada büyüleyici bir an vardı. Rose'nin solo performansından sonra tekrar grup olarak sahneye çıktılar. Ve evet, farkındayım, kulağa şu anda anlattıklarım çok uzun gibi geliyor ve gerçekten konser çok uzun sürdü. Benim ilk gitmiş olduğum konserde en büyük şikayetlerimden birisi neydi? Bence konser çok kısa sürdü demiştim. Tadı damağımda kaldı demiştim ama bu sefer tamamıyla bambaşkaydı. 3 saat sürdü konser ve tahmin ettiğimden ben çok daha fazla eğlendim arkadaşlar. Şuraya bakın. Pembe konfetilerle.
So beautiful.
Thank you. Thank you so much. Ay arkadaşlar bitti. Ama çok güzeldi. Çok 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 güzeldi yani bence ama bitti yani şu an. Çok eğlendim. Çok güzeldi. Sure. You're welcome. You're welcome. Thank you so much. Thank you. Thank you. <laughs> Bye. Gracias.
Melike mi?
Huh?
Melike no?
No.
No, okay. You look like a person that we know.
Melike.
Yeah, I think.
No. Melike is Turkish name, right?
Yes.
I'm also Turkish. Maybe you say I'm Meryem. Meryem.
Ay, ben bugün tanıştım sizle Meryem.
Evet. <laughs> Ay teşekkür ederim.
Bugün izledim videolarınızı.
<laughs> Evet.
Muz diyeti yapmıştınız. Tamam kızım anlattım.
Hadi ya.
Evden çıkmadan.
Burada mı yaşıyorsunuz normalde?
Evet. It's so pretty to speak for you.
Oh, thank you.
It's so pretty.
Are you serious? Thank you so much. You're so nice.
Fotoğraf çekebilir miyiz?
Tabii. Ay.
Ay çok şaşırdım.
Ay ben de çok şaşırdım.
Ama çok özür diliyorum. İsim hatası ama ben bugün tanıştım daha.
Olur mu canım? Olur mu? Ne demek?
I'm sorry, your outfit is so beautiful.
Oh, thank you.
It's super pretty.
Thank you so much.
I love it. Like the boots. Did you make it yourself?
Yes, I made it.
Stunning.
Thank you so much. Thank you.
So beautiful. Thank you. Thank you so much. Arkadaşlar burada gerçekten bakın. Herkes kıyafetini çok beğendi. İyi ki bu outfit'i seçmişim. Ya içimdeki o diva ruhu var biliyorsunuz. Bir kız bana dedi ki kıyafetin çok güzel ve bunu hediye etti. Belki Jisoo'ya vermek istemişti ama bana verdi sağ olsun. Çok güzel. Yani herkes gelip geçip diyor ki kıyafetin çok güzel, kıyafetin çok güzel. Keşke diyorum ben de birisi olsaydı da şurada benim fotoğrafımı çekseydi. Keşke. Açıkçası bu kadar ilgi ve sevgi görmek beni çok mutlu etti. Konser sırasında attığım bir story ise maalesef beni hiç hoşuma gitmeyen bir durumun içerisine soktu. Biliyorsunuz ülkemizde de Blackpink'in başarısından ilham alan bir kız grubu çıkış yaptı. Ben onların birçok şarkısını seviyor ve dinliyorum bu arada. Ama bu gruptan bir üye Blackpink'in konser görüntülerini izlerken çok enerjisizler demiş. Sonrasında bir de bize bakın gibi talihsiz bir ifade kullanmış. Ben de bunu konserden önce gördüm arkadaşlar ve konserde de Blackpink'in gayet iyi olduğunu görünce esprili bir şekilde yanıt vermek istedim aslında. Ama magazin sayfaları bunu bir anda Meryem Can acımadı, Meryem Can'dan sert cevap gibi başlıklarla bir anda yankı buldu. Ben de bunu görünce dedim oha ne yapıyorsunuz? <laughs> Abartmayın isterseniz. Magazin sayfaları başlıkları şişirdikçe insanlar da bana helal olsun Meryem, diva, queen gibi yorumlar yapmaya başladı. Hatta TikTok'ta editler bile gördüm. Ama burada büyük bir yanlış anlaşılma var. Çünkü ben bahsi geçen grubu da aslında severek dinliyorum. Kendi yolunda ilerleyen bence başarılı bir grup onlarda. Müzik dünyasında yapılan yorumların da çok hızlı bir şekilde kim daha iyi, kim daha kötü kavgasına dönüştüğünü görüyorum. Bu bana tam anlamıyla futbol muhabbetini hatırlatıyor. Hepimizin farklı beğenileri, zevkleri ve farklı yorumları olabilir ve bu bu kadar basit. Üzerine daha fazla tartışmamalıyız. Öte yandan biliyorum ki sosyal medyada da en çok yayılan şeyler her zaman negatif söylemler oluyor. Çünkü algoritmalar tartışmayı ve olumsuzluğu her zaman çok daha fazla ön plana çıkarıyor. Dolayısıyla bence hiç kimseyi takım tutar gibi desteklememeliyiz. Günün sonunda bu sadece bir müzik ve biz de dünyayı kurtarmıyoruz. Bu sebeple bence hiç kimse birbirini kırmamalı. Bir bakalım neler satıyorlar. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much. I'm sorry. Ne satıyorlar burada? Gördünüz mü? Millet bana bayıldı. <laughs> Ben de böyle kendim niye de mutlu oldum millet bana bayıldı diye. Burada bir merch store'u var. Alsak mı bir şey bakalım. Böyle tişört satıyorlar. Evet arkadaşlar, Blackpink'e ekstra para kazandırma çalışmaları da tamamlandı. Bakın ne aldım göstereyim. Bir adet şapka. Bence takılır. Bir adet Güzel. Bu da giyilir. Hatıra. Arkadaşlar konser çıkışında Fidan ve Aslı ile karşılaştık. Nasıl buldunuz konseri?
İnanılmaz güzeldi.
Çok güzeldi.
Kesinlikle değerdi gelmeye.
Ben de çok beğendim.
Evet.
Beni sağ olsunlar oradan seslendiler, tanıştık. Çok mutlu oldum. Çok tatlısınız.
Ve çok güzel olmuş.
Ay teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar birkaç merch de aldım. Burada taksi bulmak zor olacağı için beklerken herkesin gitmesini. Konser çok güzeldi ama ayrıntılı fikirlerimi otele dönünce ya da yarın sabah sizlerle birlikte paylaşacağım. Ama bayıldım. Gerçekten çok eğlenceliydi. Çok eğlendim. Arkadaşlar günaydın. Konser bitti. Dün akşam zaten konser çıkışı, konserin çok güzel olduğundan bahsettim. Ama şimdi detaylı yorumlarımı yapmak istiyorum. Ben hep bir önceki gitmiş olduğum konsere göre kıyaslayacağım. Oradaki konserle buradaki konser arasında öncelikle şunu söylemeliyim ki gerçekten çok büyük fark vardı. İyi ki dedim buraya bilet almışım. Çünkü yeni albüm çıkmadığı için açıkçası ben konser bileti almaya birazcık temkinli yaklaşmıştım. Ne olacak, yine aynı şarkıları söyleyecekler, sıkıcı olabilir, aynı koreografiler diye düşündüm. Ama sonra dedim ki ben bu grubu çok seviyorum ve eğer bu gerçekten son konserleri olursa ve ben son konserlerine katılmamış olursam üzülürüm. O yüzden biletimi aldım. Konser sanki arkadaşlar dört büyük sanatçı birleşmiş ve bir festival alanında buluşmuş gibiydi ve arada birlikte şarkı söylüyorlardı sanki. Gerçekten dört şarkıcı da aşırı özgüvenliydi. Ben özellikle bu arada kızların solo performanslarını dinlemekten aşırı keyif aldım. Orada o şeytan kız, maalesef bir tane şeytan kız vardı arkadaşlar. O şeytan kız bütün her şeyi mahvetti. Geldi anlık olarak bir anda arkamda belirdi ve kız arkadaşlar çığlık atıyor. İyi, iyi.
Arkadaki kız deli ya. Kız deli misin? Ne bağırıyorsun? Manyak ya. Aa.
Nasıl olabilir bu? Boğazları eminim şu an mahvolmuştur. O mükemmel sahneyi mahvetti ama gerçekten bir tane vardı konser alanında. O da o manyaktı. Ve böyle önümüzdeki kızlarla biz birbirimize baktık hani ne yapıyor bu diye. Çünkü anlamsız bir hareket sergiliyordu. İlk konserde ben hep böyle insanların çok fazla çığlık atmasından, şarkılara eşlik etmek yerine bağırmasından şikayetçi olmuştum açıkçası. Ve o zaman ön sıralardaydım. Ön sıralarda çok sıkışmıştım. Burada kitle tamamen değişmiş. Blackpink grubu üyelerinin yaşlarında insanlar çoğunluktaydı. Çoğunlukla genç kitle gelmişti. Çok fazla yaşı küçük insan görmedim. Vardı ama çoğunlukta değildi. O yüzden grup üyelerinin hitabeti de farklılaşmıştı. Ama bence en güzel sahne Jennie ve Rose'nin de solo sahneleri içerisinde. Özellikle Jennie'nin o kadar fazla hiti var ki biz fark etmemişiz. Yani bir an böyle arda arda çalınca ben inanamıyorum hep bunu da bu da çok güzel, bu da çok güzel. Aşırı mutlu oldum. Hatta Like Jennie'yi söylerken bir an böyle elimde içki vardı, zıpladım ve <laughs> içki üstüme döküldü. O kadar şuurumu kaybetmişim ve Rose de öyleydi. Arkadaşlar Rose konser boyunca bu arada acayip konuşkandı, sürekli olarak seyirciyle iletişime geçti ve bence çok iyiydi.
Yani genel olarak arkadaşlar ben bu şovda şunu fark ettim. Kızlar birazcık daha yetişkinlere hitap ettiklerini fark etmişler. Artık izleyici kitlelerinin içerisinde benim gibi insanların da olduğunu fark etmişler ve ona göre bir şov hazırlamışlar. Şu ana kadar gitmiş olduğum en iyi konserlerden birisiydi. Bir tanesi Dua Lipa'ydı, ikinci de bu diye düşünüyorum. Ben şunu anladım, bu grup gerçekten ikonik bir grup ya. Ya bu grup bir ikondur arkadaşlar. Daha böyle sevgim arttı. Arada ben de sosyal medyada bir şeyler izleyip aa falan filan yapıyordum ama yok. Gerçekten iyiler, başarılılar, çok da tatlılar, çok da seviyorum. Böyle bir şey aldım bir de. Beyzbol tişörtü. Arkası da böyle. Niye 16 yazıyor arkadaşlar bunun arkasında, bilen var mı? 16 şehir çünkü. <laughs> Ben biliyorum. Kıps. Umarım sizlere güzel bir deneyim yaşatabilmişimdir. Eğer bu tarz bir konsere katılmak istiyorsanız umarım sizler de katılırsınız. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.